İkili mantık kimi zaman tabiat bilginlerini dar bir yere hapseder ve oradan çıkamazlar. Çünkü tabiat bilimlerinde kullanılan ikili mantık, yani doğru yanlış dışında üçüncü hali imkansız gören düşünme biçimi onları sınırlar. Bu nedenle tabiat bilgisi, matematik, iki değerli mantık sadece bilgiyi büyütür ve sadakati sıkıştırır, onu küçültür. Hazreti Musa Aristoklara has bir eğitim almıştır. O Mısırlıların bütün bilim dallarında yetiştirilmiş kudretli birisidir. Milattan önce 1500 gibi. O zamanın Mısır'ında yaklaşık 1000 yıldır matematik eğitimi yapılmaktadır. Yani Hazreti Musa Mısır'daki hayatında ikili mantığın denetlediği bilimleri bilmektedir. Kadim Mısır'ın ikili mantıktaki akıl almaz başarısı sihir adıyla şöhret bulmuştur. Kur'an'ın nakline göre Mısırlıların Hazreti Musa'ya hitabı "Ya eyyetuhes sahir'dir. Ey sihirbaz. Alay etmek için değil, övmek için. Hitap tarzı. Müfessir Salebi diyor ki vefatı 427. Bu sihirbaz hitabında kastedilen şudur. Ya eyyuhel alimul kamil el halık. Ey dakik ve yüce bilgin. Yani Hazreti Musa hayatının ilk safhasında bir bilgindir. Fakat ikinci safhasında, yani Medyen'de yaratılış dilini öğrenir. Onun Mecmuul Bahreyn temsilinde anlatılan durumu bu yaratılış dilinde kemale erişinin anlatımıdır. Hazreti Musa Mısır'daki bilgisini burada değerle buluşturmuş ve ilmini tamamlamıştır. Bu öğreti bir sadakat öğretisidir. Liyakat üstün. Ve allemnâhu min ledünnâ ilmâ ifadesi çok önemlidir. Kısa bir ifadede iki defa ilim sözcüğü kullanılır.
Şimdi zihnini ikili mantığa hapsedenler onun bundan önce çektiği yalnızlığı çekerler. İki değerli mantık tanrısal olanı eksik kopyalar. Meşhur Grek düşüncesini tam olarak ben böyle okuyorum. Felsefe ve bilimin öncüsü gösterilen Thales, ki vefatı milattan önce 546'dır, matematiği Mısır'da okumuştur. Daha sonra Eflatun çıkacak ve Tanrı daima matematik kullanıyor diyecektir. Oysa Tanrı'nın daima matematik kullanıyor olması başka bir şey, onun matematiğinin daima doğru yanlış mantığıyla aranması çok başka bir şeydir. Doğru yanlış mantığı sonunda bilimi araçsallaştırır ve araçsallaşan bilim bir yandan sahibini tanrısal bir istinaya sürükler, diğer yandan da muhatabını kahredici bir kaderci ve teslimiyete zorlar. İşte bugün çektiğimiz sıkıntı budur. Çoğunlukla sanıldığı gibi bazı toplumlarda görülen kamplaşmanın sebebi asla din ve siyaset değildir. Toplumsal kamplaşmaları aslında ikili mantık büyütmektedir. İnsani olan bu değildir. Kutuplaşmaları ikili mantık sisteminin sosyal bilimleri şekillendirmesi beslemektedir. Bu işin robotlara bırakılması ise insanlık için beklenen büyük felaketi biraz daha erkene alacaktır. Çünkü robot sanayi çağdaş köleliği kaldırma gibi insani bir amaçla değil, şirket ve kar amaçlı büyümektedir. Kadim dünyanın da ya köle ya efendi algısı aslında bu ikili mantık ürünüdür. Peygamberin rehberliği olmasaydı bir köle Abdülüzza olarak bildiği efendisine Ebu Leheb diyebilir miydi? Mümin bir düşünürün bugün kendisini küreselciliğin dayattığı cinselliği savunmaya mecbur hissetmesi işte böyle bir köleliktir. Köleler Ebu Sufyan'ın kız kardeşine düşmanlık ateşine odun taşıyan kadın diyemezlerdi peygamber olmasaydı. Yarınlarda köle zihinli düşünürlerin erkeğe erkek, kadına kadın diyemez hale geleceği uzak bir ihtimal değildir. İkili mantığa sıkışmış bu zihin duayı da aptalca bir iş görür.
Bu doğal bir sonuçtur. Köle zihni aristokrat birinin ellerinin kurumasına ihtimal veremez ki tebbet yede Ebi Leheb desin. Dua maddeye sıkışan mantığı sınırsız imkanlara açan bir kapıdır. Hazreti Muhammed'in sireti sihrin dua ile bozuluşunun resmidir. Diyorum ki ikili mantığın yaygın hale geldiği ve bu mantığın küresel bir zulüm davet ettiği bu çağda müminin sebepleri Allah'a bağlaması, imkansız görüleni aşmanın bir yolunun mutlaka bulunduğuna inanması demektir. Dua ile yardım talep etmesi ise ona yaklaşmış olduğu anlamına gelir. Dua sihir bozucudur. Aileler çocuklarına dini eğitimden önce, hatta onun yerine sihir bozmayı örneklemelidirler. Musa gibi, Muhammed aleyhisselam gibi.